Bu ne zamandan kalma?
2009.
Aa, çok iyi.
Bununla çekip ya ben şey gördüm ya, ben onu yapmaya karar verdim.
Bununla vloglayıp YouTube'a.
Şeyleri çekiyorlar.
Hmm.
Ben de kendim pek beceremiyorum ya. Ben de
Niye bunu
Nereye
öyle bir şey yaparım.
açmışlar?
yükleyeceğiz?
YouTube'a yükleyeceğim.
Çekiyor musun şu an?
Koy.
Bilmiyorsun.
Evet çekiyorum.
Aa, parfüm çıktı. Ha, pancardan yani. Niye bu kadar şaşırdım? Çok tatlıydı.
Ne içiyoruz Berna'cığım tanı?
Ne içiyoruz? Yeşil çay, pancar, gül suyu, bilmem ne.
Aşkın Su'nun doğum günü vlog o zaman.
Aşkım doğum günü şatı.
Bizim için.
Probiyotikli şat. Ay. Kahveci görmüş ya. Çay.
Ama içinde Turşu da vardı.
Çilek takalım.
Yani turşu kokusu var.
Gül suyu.
Gül bu.
Gül suyu.
Arkadaşlar biz şimdi
İçimize de işte.
Evet.
şöyle bir şey deniyoruz.
Gül olmasaydı ben sevmemiştim.
Gül varmış içinde.
Çünkü o asitik tadı evet gül var.
Kanka gülün tadını
Bir şey söyleyeceğim.
Gülün tadı var mı?
Benim elimdekinde gül yoktu. Onun olsaydı ki.
Vardır.
Aynı mı hepsi?
Aynı.
ben pek beğenmedim.
Kanka niye bu kadar yakından çekiyor?
Öyle çek.
Şeftali değildi benim diğer aldığım o zaman.
Sor ablaya sor.
Soldan. Ben de
Cheers.
Hiç bakamıyorum.
O zaman sen de
O zaman ben de yap.
Ben beğendim. Ben böyle şeyler severim.
Video.
Çekiyor musun şu an?
Öyle vlog çekiyorum.
Vlog öyle saçma.
Hmm.
Koyarım belki. Annem iki pazar önce annemlere olan eve almıştık. Yine alalım.
Ben hiç turşu suyu içmedim galiba.
Hiç şeyde bir çarşıda bir tane turşucu var.
Nasıl için?
Buluşuyoruz ve orada turşu suyu içiyoruz. Tamam mı?
Tamam, hani böyle bardakta oluyor ya, içine birkaç tane turşu atıyorlar falan.
Evet, turşu zaten başka nasıl olacak?
Ha, yo ben dümdüz turşu suyu.
O da alınıyor.
Hayır benim şey böyle pazarda turşucu turşu tadıyorsun falan, turşu alıyorsun.
Sonra yapmıyorduk ben.
Aynı şekilde aynı böyle bildiğin plastik pet şişelere sonra turşu suyu koyuyor.
Tamam, aynı şey.
Ha, tamam, turşucu yani.
Aynen turşucu.
Ben içmedim.
İçindeki aşırı yoğun gülü hiç sevmedim. Bakın kamerama. Bak bu da farklı. Badem bu da değil.
Bunun rengi farklı.
Bu tüy, bu şey
Daha kıvırcık olandan bu.
Tüyleri kısa diye mi acaba?
bilmiyorum. Sadece badem daha bodur bundan.
Evet.
Evet.
Bu böyle bacakları uzun yani.
Evet bu daha iri duruyor.
Belki bu da küçüktür, büyür.
Arkadaşlar biz yediğimiz şeyden çok memnun kaldık. Güzeldi. Eğer Kocaeli'de yaşıyorsanız çarşıda insülin diye bir yer, aşağıya <laughs> Instagram bir şey olursa aşağıya koyacağım. Takip edin. Çok tatlı bir ablaydı ve kendi yapıyordu. Ve işte glutensiz, işte böyle şekerli falan, ay şekersiz falan öyle. Hani böyle size uygun, size çok yardımcı olmaya çalışıyordu. Biz çok memnun kaldık değil mi? Bence çok iyiydi.
Ve tıka basa doyduk.
Evet gerçekten doyduk.
Bugün
Şimdi bir yere geldik bu saniye. Böyle bir yere geldik.
Aşkım.
Orada şey yok.
Sen söyle bakalım nasıldı?
Yiyeceklerimiz mi?
Evet.
Benim çok ağzımın içinden çekiyor.
Evet.
Ben çok beğendim.
<laughs>
Siyah pirinç, siyah pilav öyle bir şey vardı. İnsüline gidin arkadaşlar. Çok güzel.
Tamam yani var. Tamam işte yedik bitti. Çok güzeldi.
Hı hı.
Beğendim ben. Hem sağlıklıydı hem de tıka basa doydum. Çok iyiydi.
Şöyle
Şimdi nereye geldiğimizi söyle.
Taşra'ya geldik. Sadece çay içmek istiyorum çünkü çok doydum.
<laughs>
Ve yemekten sonra çay içilir. Ben çay içeceğim.
Tamam. Ben arkadaşlarıma katılıyorum.
Biraz daha
Çok güzeldi. Biz şimdi arkadaşlarıma katılıyorum. Çok güzeldi. Biz güzel bir yere geldik şimdi böyle ara sokakta. Şeyler içeceğiz şimdi. Ben
Kanka. Sıkıntı yok. Sosyal falan gitti yani, yok.
Çayı içeceksin. İçsenize. <laughs> Çok doğal oldu gel.
Herkes seçer kendi yolunu, bilmez ki mutsuzluk mu sonu. Şu günlük güneşlik dünyada bulur en zorunu. Herkes seçer kendi yolunu.
O zaman dilim bana söyleseydiniz ya. Ama dilim olduğum için tiramisu
Ama ben çıkmıyorum.
Çorbanın içine.
Çorba mı?
Benim köylü.
Ve üzerindeki kakaolar ben üfleyince uçacak.
Dikkatli İyi ki.
Şöyle elime alayım.
Böyle al.
Tabakla al var.
Böyle elimi parçalayayım. Ay aşkım çabuk ol.
Aşkın eriyor, çabuk ol.
Ben hemen buradan çekeyim.
Evet, sen oradan çek.
İyi ki doğdun aşkım.
Şunu da
İyi ki doğdun aşkım.
Tamam iki. Tamam doğum Direkt yavaş yavaş.
Dilek doğdun. Lütfen yavaş üfle.
Şu günlük güneşlik dünyada bulur en zorunu.
Çayını çekiyor.
Benim yolumsa sana doğru dolandı durdu.
Kafe var.
Çıkmaz bir sokakmış meğer, dönülmez oldu. Dik yokuşlar, uçurumlar.